Herkese selamlar arkadaşlar. Didim Aliye Emlak'tan Hakan Arabacı ben. Bugün Efeler Mahallesi'ndeyiz. Stadyum mevkisinin arka tarafında bulunan villalar bölgesinin iç kısmında yer alıyoruz. Şu anda gelmiş olduğumuz villamız arkadaşlar daha önce de çekimini defalarca kez yaptığımız, sizlere daha temelinden itibaren satışa sunduğumuz bir yerdir. Şahsen Aliye Emlak olarak buranın mal sahibi bizim aile dostumuz olduğundan dolayı arsayı alış tarihinden, temelinden bu zamana kadar tüm yapım aşamalarında yanında olduğumuzdan dolayı arkadaşlar buraya tanıtırken hepsine yapılan her şeye hakim olarak tanıtacağız sizlere. Şimdi burası acil bir şekilde satılık. 4 milyon 950 bin TL'ye düştü. Bu rakam üzerinden de hala pazarlığımız mevcut. Arka tarafta yapılan yeni yerler var. Bizle beraber yapılan yerler var. Şu anda 5 milyon 500 bin TL'nin altında satılık hiçbir tane ilan yok arkadaşlar. Hepsi de aynı. Hepsi de 200 metrekare arsa içerisinde bulunan villalar. Burası 4 milyon 950 bin TL'ye düştü. Ve gerçekten bölgedeki yapılan villaların en kalitelisi olduğunu iddia edebilirim. Burada CNC kesim demir korkuluklar var her yerde. Görmüş olduğunuz gibi kapımızın ortasında ahşap bir detay var. Onun haricinde tamamen CNC bir kesimden oluşmaktadır. Otomatik bir kapıdır. Uzaktan kumanda ile açılıp kapanmaktadır. Araba park girişimiz burada mevcuttur arkadaşlar. İstenirse üstü kapatılıp kapalı bir garaj haline de getirilebilir. Ön tarafta güzel bir bahçe alanımız var. Onun yanı sıra salondan dışarıya çıkabileceğiniz bir veranda alanınız var ön tarafta. Burada yerde zeminde görmüş olduğunuz taşlar normalde bahçe duvarları yapılırken arkadaşlar bahçe duvarlarında taş duvar işçiliği kullanılırken yerde kullanılan zemindeki taşlar kullanılıyor. Burada tamamen yere döşedik bu taşları. Çünkü neden? Araba girdiği zaman kayma ihtimali olmasın diye böyle bir çalışma yapıldı. Ön tarafta zaten görmüş olduğunuz gibi güzel bir bahçe alanımız var. Şöyle gösterecek olursam sizlere burada tüm evimizin her yerinde arkadaşlar güvenlik kamerası ile korunmaktadır. Dış cephe aydınlatmalarımız çok iyi durumdadır. Şurada bir kapımız var. Şöyle göstereyim sizlere. Burada ekstra özel olarak bir kapı yapıldı. Havuz alanına geçiş bölümümüz var. Arka tarafta da bu şekilde görmüş olduğunuz gibi bir havuzumuz var. Yalnız bu havuzda da ekstra bir özelliğimiz var. Kenardaki taşları görüyorsanız arkadaşlar sular bu taşların üstüne düşecek. Bu ekstra bir detay. Bundan hariç bir detayımız ise de karşı tarafı gösterirsem Baran, orada bir mesela çıkmış olan hortumlar var. O kablolar şu anda son teknoloji motor ile havuzun daima temizlenebilir bir motor takıldı. Yani eski tip burada Bu fayansın alt tarafında yapılan motor tesisatı değil, sadece havuzun üstünde duran kendi kendini temizleyebilir bir motor kullanıldı. Burada ahşaptan arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi duş alanımız bulunuyor tekrardan. Bu rüzgarlık genel olarak hiçbir villada yok ama müteahhit firma ekstradan buraya görmüş olduğunuz gibi bir rüzgarlık alanı yarattı. Buraya siz isterseniz kapı atabilirsiniz. Buraya vestiyerlik yapabilirsiniz. Bunların hepsini tercih edebilirsiniz. Evimizde alarm sistemi kurulu arkadaşlar. Hemen şuradan şöyle gösterelim. Girişte sağ tarafta. Burada hem sesli hem görüntülü bir diyafonumuz var. Çoğu villada bunu bulamazsınız. Burada da alarm tesisatının arkadaşlar modeli var. Görmüş olduğunuz gibi. Evimizde 7/24 alarmı aktif olarak kullanabiliyoruz. 60'a 120 seramiklerin döşendiği güzel bir salon alanımız var. Toplamda 45 metrekare alana oturuyor salon mutfak alanı tabanımız. Ön taraftan çıkışımız var. Burada köşe tarafta bir mutfak alanımız var. Mutfakta kullanılan malzemeler gerçekten oldukça kaliteli. Burada müteahhit firma Beko markanın görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar bir ankastre setini burada hediye olarak bırakıyor. Bahsetmiş olduğum havuza takılacak olan motor burada kaldırıldı, buraya konuldu. Bunu direkt oraya sabitlediğiniz zaman kendi kendine devir daim yapıyor. Bunlar artık son zamanlarda yeni çıkan modeller. Onu da söyleyelim sizlere. Güzel bir mutfak alanımız var. Zaten burada yine son teknoloji kulpları olmayan lake dolap kapakları, antrasit gri görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar bir şeyler var. Tezgah arası çerçeveler var. Kulplar için ekstra kulp taktırmak isterseniz bakın burada 3 tane modelimiz var. Burada müteahhit firma sizlere bu kulpları takacaktır. Ama tabii eğer istenirse istenmezse bu şekilde kullanacaktır. Ekstra raf yapılmış. Şimdi burada detay olarak şunu kesinlikle altını çizmek istiyorum. Bakın panjurlarımız antrasit gri'nin en açık rengi, yani şu renkte. Aynı şekilde pervazlar ve panjurlar aynı renk olarak kullanıldı ki bir renk ayrıştırması yapılmasın diye. Ama en büyük özelliği ise burada Winsa. Winsa marka bildiğiniz gibi Pimapen'de bir numaradır. En kalitelisidir. Şöyle zaten gösterdiğim zaman anlayacaksınız arkadaşlar. Kendi kendine sonuna kadar gidebiliyor. Burayı kapattığımızda dışarıyla bağlantımız tamamen kesiliyor. 2 adet televizyon ünitesi için yerimiz bulunuyor. Buradaki yere arkaya böyle görmüş olduğunuz gibi küçük kabartma taşları kullanılmış. Ve isterseniz de burada köşe tarafa televizyon yerleştirebilirsiniz. İki tarafı da tercih edebilirsiniz. Güzel bir alanımız var. Burada ortada bir Merdiven altı lavabo alanımız da duruyor arkadaşlar. Asma tavanlarımız çok iyi durumda. Spot aydınlatmalarımız tüm odamızın her tarafında yerleştirilmiş ve çok da güzel bir avizemiz burada bizi ortada karşılıyor arkadaşlar. Üst kata doğru çıkış yapalım. Üst kata doğru çıkış yaparken merdiven aralığını dikkatlice çekmeni istiyorum Baran. Çünkü çok güzel bir merdiven aralığı var. Bizi hiç yormuyor merdivenler. Yukarıya çok rahat bir şekilde çıkıyoruz. Bakın ahşap tutamaçlar var burada görmüş olduğunuz gibi. Ve altındaki korkuluklar bile CNC kesim. Arkadaşlar bunun işçiliği çok zordur. Çok maliyetli bir işçiliği vardır. O yüzden CNC kesim diye ekstra detay veriyorum ki görün, bilin, isteyin diye. Şimdi burada da yaklaşık 17-18 metrekare genişliğinde güzel bir odamız var. Her odada şöyle gösterelim istersen Baran. Her odada bir çelik kasamız var. Duvara monte edilmiş bir şekilde duvarın içinde duruyor. Bunu her odada hakimiz. Televizyon için yer bırakılmış. Yine farklı bir avize modelimiz var. Klima tesisatlarının yerleştirilmesi için şu anda hortumlarıyla birlikte her şey hazır. Orta katta bir de burada bir çocuk odamız var arkadaşlar. Ama tabii ki de yatak odası için bile kullanılabilir. Neden? Çünkü alan çok büyük. Çift kişilik yatak attınız, iki tane komodin attınız. Tam orada zaten kocaman bir dolap yerimiz var. Şu anda Baran'ın durduğu yerde. Ekstra burada bir televizyon için yine yer bırakılmış. Yani burada duvara yine monte edebilirsiniz. Ve burada da ekstradan bir balkon alanımız var arkadaşlar. Bu balkon ne kadar küçük olsa bile burada da panjurumuz mevcut. Balkonların korkulukları dahil bütün korkuluklarda, bütün demir tesisatlarının hepsinde CNC kesimi görebiliyoruz bu arada. Ve çok geniş, çok kullanışlı bir banyo alanındayız şu anda. Arkadaşlar sabit çift tarafa doğru açılabilir. Görmüş olduğunuz gibi güzel bir duşakabin alanımız var. Alanın içi gayet geniş, ferah ve kullanışlı. Fayans seçimi oldukça şık. Ortadan siyah bir şerit geçiyor. Yan taraflar bembeyaz. Serel markanın gömme rezervuarı kullanılmış. Burada güzel bir Hilton lavabo seti kullanılmış. Ahşap ve beyaz detayını ikisini birleştirmişler. Harika bir olay olmuş burada. Şöyle göstereyim sizlere. İçi çekmecelikli bir ayna var. Ayna dolabı var. Ve burada da yine müteahhit firmanın kendi ekstradan yapmış olduğu bir dolap çalışmasını görüyoruz arkadaşlar. Bu dolap çalışması nedir? Gelelim şuradan içeriye bakalım. Buraya bir termosifon da yerleştirdi. Bunların hepsi bu fiyatın içinde dahil olarak kalacaktır. Bakın her yerde bahsettiğimiz olay bu. Yani orta alanlarda, banyo alanlarında bu şekilde dolap yapıp bunları kapatırsanız Gerçekten harika bir görüntü elde ediyorsunuz. Ortalıkta kalabalık bir şey olmuyor. Bakın bu, yani çoğu villada bunu göremezsiniz. Orta kattayız. Orta katta bile arkadaşlar görüntülü ve sesli diyafonumuz yerleştirilmiş. Normalde bunlar sadece apartman dairelerinde bile olsa hemen kapının giriş alanının sağ tarafında ya da sol tarafında bulunur. Ama üst katlarda bulunmaz. Burada orta katta var. Yetmemiş, bir de en üst kata da koymuş. Yani bütün katlar düşünülmüş burada. Aynı şekilde burada da mevcut sesli ve görüntülü diyafonumuz. Ve son olarak da en üst kattayız. Çatı katındayız. 20 metrekare genişliğinde ortalama harika bir oturum alanı olan bir odadayız arkadaşlar. Tavan yüksekliğimiz güzel. Ebeveyn banyomuz var. Yatak başlığı için yerlerimiz hazır. Televizyon ünitesi için yerlerimiz hazır. Klima tesisatı zaten her odada hazırdı. Burada da bir de ebeveyn banyosunu inceleyelim. Aşağıda kullanılan malzemenin aynı şekilde devamı burada da kullanılmış. Son olarak da teras katındayız arkadaşlar. Eğer istenirse burası cam balkon ile kapatılabilir. Bakın duvar yüksekliğinin farkında mısınız? Duvar yüksekliği buraya kadar gelmiş. Bir cam balkon yaptırmak isterseniz çok rahatlıkla burada çok bir masraf size çıkmadan yaptırabilirsiniz. Çünkü alan çok daraldı burada. Herhangi bir masraf teşkil etmez. Burada bir musluğumuz var. Bir mutfak tesisatı düşünürseniz eğer tesisat hazır, buraya bir mutfak yapılabilir. Burada bir kiler alanımız var arkadaşlar. Kiler alanımızın içerisi de fayans döşeme. Yan tarafta ve bu tarafta yapboz taşlardan döşenmiş. Yapboz diyoruz o isimleri. Bu şekilde taşlar döşenmiş her iki tarafa da. Çatımız zaten kiremit. İstersen burayı da bir gösterelim. Bu da önemli Baran. Yan tarafında da var. Orayı da gösterebilirsin. Ön tarafa da çıkma yapıldı. Yani evin çatı kısmı gerçekten çok sağlam. İzolasyonu çok sağlam. Burada biz yazın da girdik bu villanın içine. Normalde çatı katları yanar ama yanma gibi bir durum yok arkadaşlar. Kesinlikle söylüyorum çünkü test edildi. 4.950.000 TL. Bakın yan taraf 5,5 istiyor. Arka taraf 5,5 istiyor. Yeni yapılan yerler 5.750 istiyor. Şu anda bölgede kesinlikle internete bakabilirsiniz, ilanlara bakabilirsiniz, soruşturabilirsiniz. 5,5 milyon TL'nin altında şu anda bir ilan kesinlikle yok. Hepsi aynı 200 metrekare arsa içerisinde. Lakin burası çok acil satılık. Yani buradaki para başka bir yatırıma çevrilecek. O yüzden 4.950.000 TL satış rakamı var.
Güzel de bir pazarlığımız var. Kesinlikle burayı şiddetle tavsiye ediyorum. Böyle bir villa düşünceniz varsa karlı bir şekilde buradan kazanç elde edebilirsiniz arkadaşlar. 200 metrekare arsa içerisinde 3+1 villa gezdik. Kendine ait bahçesi, kendine ait otopark alanı, havuzu, otomatik panjurlu, Winsa PVC'li, gerçekten bütün malzemelerin kaliteli olduğu bir villa gezdik sizlerle. Alıcısına şimdiden hayırlı uğurlu olsun diliyorum. Detaylı bilgi için alt tarafta bırakmış olduğum numaramdan beni arayıp özel olarak görüşebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.